Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. O vakitler küçük bir çocuktum. Çocuktum ama etrafımda olup bitenleri az çok anlayabiliyordum. Babam hocaydı. Babam sevilir sayılırdı. Gelenimiz gidenimiz boldu. Yardım isteyen mi dersin? Dua almaya gelen mi dersin? Musallattan kurtulmak isteyen mi dersin? Herkes babamın kapısını çalardı. Sanırım bir yaz akşamıydı. Eve bir kız getirdiler. Kızın dili tutulmuş, konuşamıyor. Korkmuş şekilde sürekli etrafa bakıyordu. Kızın o panik havası beni de etkilemişti. Onun gibi ben de etrafa bakmaya başladım. Neler oluyordu acaba? Neden bu kadar panik derken babam kızın üzerine okumaya başladı. Tam okuyacağı esnada babamın ayağı çat sesiyle kırıldı. Oturduğu yerde nasıl kırılabilirdi? Babama yardım etmeye yaklaştığımızda bize dur işareti yapıp tavana baktı. Özür dilerim, bilmiyordum dedi. Babamı izliyordum. Babam canının acısıyla zor konuşuyordu. O kızın suçu yok dedi. Babam bize gelin dedi. Birkaç kişi kucaklayıp hastaneye götürdük. Babamın ayağını alçıya aldılar. İlaçlarını aldıktan sonra eve geldik. Babama ne olduğunu sordum. Cinler o kıza yardım ettiğim için bana ceza verdiler dedi. O kız ne yapmış ki dedim. Bilmiyorum. Öğreneceğiz. Bir babasıyla falan konuşalım dedi. Eve geldik. Babam inleye inleye olduğu yere uzandı. İstediklerini getirip ona yardım etmeye çalışıyordum. Babam çalışma odasında yatarken annem yatak odasına gidip yattı. Ben de kendi odama gidip yattım. Gece yatarken babamın odasından sesler gelmeye başladı. Babam yapma diyordu. Usulca yatağımdan kalkıp babamın çalışma odasına yürümeye başladım. Karanlık koridorda babamın sesi kulağıma geliyordu. Kapıyı hafifçe araladım. Babamın üstünde biri vardı ve babamı boğuyordu. Ne yapıyorsun babama diyerek içeri daldım. Bana bakıp dişlerini gösterdikten sonra ortadan kayboldu. Babamın yanına gelip ne oldu baba? O da neydi dedim. Onlar oğlum. Kızın musallatları dedi. O yaratığın karanlık kanlı yüzünü görebilmiştim. Domuz gibi kılsız yüzü, kocaman burun delikleri ve sivri kulakları vardı. Babama su verdikten sonra yerdeki minderlere uzandım. Babam sessizce dua okuyordu. Babamın dua sesini dinlerken uyudum. Sabah gözlerimi açtım. Annem kahvaltı hazırlarken babama o kızın babasıyla konuşacak mısın dedim. Evet, konuşacağım. Kendi gelmezse biz gideceğiz dedi. Babama her zaman yardım eden birkaç adam vardı. Onlara söyleyip adama getirmelerini istedi. Babam sürekli olarak Kur'an okurdu. Gene Kur'an okumaya başladı. Ayağı yüzünden canı yanıyor olmalı ki ara ara garip sesler çıkarıyordu. Bir süre sonra kızın babası geldi. Babam o kıza ne olduğunu sordu.
Adam, bilmiyorum. Bir gecede böyle oldu dedi. Babam sinirlenerek, yalan konuşma. Neler yaptığını adam gibi anlat. Ne oldu? Bak yoksa canın çok yanar dedi. Adam kemküm ettikten sonra anlatmaya başladı. Ben bir bok yedim. Kızım rahatsız. Gördüm. Kızımın dili küçükken açıktı. Sonradan kapandı. Doktorlar falan kimse çare olmadı. Onu tedavi etmek için birkaç kişiden yardım dilendim ama kimse yardım etmedi. Edemedi. Son çare ben kendimce tedavi aramaya başladım. Yoksulluk falan canıma tak etmişti. Çıkar yolum yoktu yani. Bunu çözmek için araştırmalara başladım. Cinleri davet ettim. Bana kızımın dilini açamayacaklarını ama bana küp küp altın verebileceklerini söylediler. Aklımdan altınlar alıp cinleri yollarım diye düşünüyordum. Dedikleri ne varsa yapmaya başladım. Bilmeden kızımı onlara bağlamışım. Nasıl gözümden kaçırdım bilmiyorum. Bana bir küp altın bulmamda yardımcı oldular. Altını alıp eve geldim. Hemen onları göndermek için gerekenleri yapmaya başladım. O ara istemeden birkaçını yakıp onlara zarar verdim. O günden sonra bana düşman olup aileme görünmeye başladılar. Kızımı sürekli rahatsız edip kaçırmaya çalışıyorlardı. Onlara beni almalarını falan söylesem de bir türlü beni almadılar. Ekmeğimiz kursağımızda kaldı. Niyetim kötü değildi ama istemeden kötü şeyler yaptım sanırım dedi. Babam adama kızıp kükredikten sonra kovdu. Babam çaresiz şekilde başını eğdi. Adamın ayağa kalkacak hali yoktu. Ne yapacaksın baba? Ne olacak diye sordum. Kafasını kaldırıp tebessüm etti. Allah'ın izniyle halledeceğiz dedi. O gece yatağıma girip yattım. Dışarıdan çıtırtı sesleri gelmeye başladı. Dinlemeye başladım. Sesler gelmeye devam edince dışarı baktım. Babam elindeki bastonla topallaya topallaya ahıra doğru giriyordu. Arkasından baktım. Ahıra girdi. Merakla peşinden gidip ahırın ufak penceresinden içeri baktım. Babam bizim keçilerden birini yatırıp kesti. Dün üstünde gördüğüm karartı keçiyi babamın önünden çekerek duvarın dibine götürdü. Babam acı içindeydi. Yüzünü göremesem de inleyişinden anlayabiliyordum. Babama bakarken biri yüzüme vurdu. Sağıma soluma baktım. Kimse yoktu. Koşarak eve girdim. Duvarda asılı Kur'an'ı kucaklayıp kapının önüne geldim. Babam ahırdan çıkıyordu. Yanına gidip kolunun altına girdim. Eve geldik. Babama ne olduğunu sordum. Bizi rahat bıraktılar ama kızı rahat bırakmayacaklarını söylediler. Bakalım Rahmanilerden yardım isteyeceğim. Umarım çözebiliriz dedi. Ertesi gün babam haber salıp kızı getirmelerini söyledi. Akşam vakti kız, annesi ve babası bize geldiler. Annem içeri alıp babamın odasına geçirdi. Babam bir sağıyla bir soluyla konuşup kızın dilini tutarak dua okumaya başladı. Kız ağlamaya başladı. Canı yanıyor sanırım. Babam kızın dilini bıraktığı an kız kusmaya başladı. Kapkara pislikler yerlere dökülmüştü. Kız anne diyerek ağlayınca babası da annesi de ağlamaya başladı. Babam adama altınları bulduğun yere geri koyman lazım. Onları alacaklar dedi. Adam peki hocam diyerek babamın eline sarıldı. Babam elini çekip karın kızın kurtuldu ama senin çekeceğin bitmedi. Sana yapabileceğim hiçbir şey yok dedi. Adam üzgün şekilde peki hocam hatalar benim. Kızım konuştu. Kurtuldu ya ölmek bile umurumda değil dedi.
Kalkıp evden çıktılar. Kız kurtulmuştu ama adam kurtulamamıştı. Babam kurtarmak mı istemedi? Yoksa gerçekten kurtaramadım bilmiyorum. Babamın onlarca yaşadığı olaydan şahit olduğum biri buydu. Birinci hikaye bu kadar arkadaşlar. İkinci hikaye başlıyor. Merhabalar. Adım Halide. Biz altı sene önce Kilis'ten İstanbul'a taşındık. Pek maddi durumumuz iyi değildi. Bir akrabamız bize bir ev bulmuştu. Annem bir fabrikada aşçı olarak çalışıyor. Babam ise tekstil fabrikasında. Yavaş yavaş evi dizmeye başlamıştık. Bize evi bulan akrabamız bana ders çalışmam için bir bilgisayar verdi. Eski bir şeydi ama gene de iş görüyordu. Vaktimi bilgisayarda geçiriyordum. Bilgisayar geldikten birkaç hafta sonra annemler bir ranza aldı. Bayağı hoşuma gitmişti. Sonuçta kendime ait bir yatağım olacaktı. Hiç ranzada uyumamıştım. Heyecanla yataklarımızı serdik. Abimle aynı odada kalıyorduk. Adı Mustafa. Ara ara arkadaşlarına kalırdı. Ranzanın geldiği ilk geceydi. Abim gene arkadaşlarında kalacaktı. Saat gece on iki idi. Telefonumu kapatıp kitaplık kısmına koydum. Uyumaya başladım. Uyku ve uyanıklık halinin ortasındaydım. Gözlerim biraz açıktı ama rüya görüyordum. Kapıdan üç tane takım elbiseli adam geldi. Beni kollarımdan tutarak odadan çıkarttılar. Evimiz bodrum katta ve benim odam bahçeye açılan kısımdaydı. Beni bahçeye çıkardılar ama burası bizim evimiz değildi. Beni çıkarttıkları yerin etrafı elli altmış metre uzunluğundaki çam ağaçlarıyla doluydu. Biraz yürüdükten sonra bir incir ağacının yanına getirdiler ve bir anda ortadan kayboldular. Ağaç bir derenin üç dört metre uzağındaydı. Hava kapkaranlıktı. Taş atsan yere düşmeyecek kadar kalabalık bir grup derenin yanına gelip önce ateş yaktılar. Çok farklı çalgılarla düğün mü, ayin mi olduğunu ayırt edemediğim bir şekilde etrafında dönmeye başladılar. Oradaki manzarayı size kelimelerle anlatmam mümkün değil. Elleri ayakları, kolları ters, binlerce kişi hayal edin. Yüzleri gözükmeyen, irili küçüklü, uzun kısa binlerce kişi. Bir anda çalmayı bıraktılar. Hepsi arkalarına dönüp bana baktılar. Ben korkudan buz kesmiş, hareket edemeyecek hale gelmiştim. Kaçmak istiyordum, kaçamıyordum. Beni odamdan getiren o üç kişi bir anda ateşin içinden çıkarak yanıma geldiler. Seni alacağız deyip kolumdan tutarak ateşin önüne getirdiler. Tam beni ateşe atacaklarken uyandım. Kanter içinde kalmıştım. Mutfağa gittim. Işığı açmadan bir bardak su aldım. Tam suyu içecekken gözümün önüne bir silüet geldi. Bana gene seni alacağız dedi. Korkudan bardağı yere düşürüp kırdım. Annem sese uyanmıştı. Koşarak yanıma gelip ne oldu diye sordu. Dalmışım. Bir şey yok diyerek geçiştirdim. Annem yerdeki cam parçalarını toplarken bir bardak su içerek odama yatmaya gittim. Daha önce böyle bir şey olmamıştı. İlk kez bu kadar korktuğumu hatırlıyorum.
Ne olduğunu anlam verememiştim. İçimden dua okuyarak bunlar sadece bir rüya diyerek yattım. Uyandığımda öğleni geçmişti. Kahvaltımı yaptıktan sonra ders çalıştım. Günlerden cumartesiydi. Kardeşim gelmişti. Biraz telefonla oynadı. Daha sonra sinemaya gidiyorum diyerek dışarı çıktı. Ben de kafa dağıtmak için biraz bilgisayar başına geçmiştim. Erkek arkadaşım yoktu. O yüzden günlerim tek başıma, bazen kız arkadaşlarımla, bazen de bilgisayarda geçiyordu. Bilgisayarda vakit geçiriyorken saat sekiz olmuştu. Akşam yemeğini yedikten sonra arkadaşlarımla dışarı çıktım. Biraz gezdikten sonra tekrar eve geldim. Saat on olmuştu. Kardeşim çoktan uyumuştu. Ben de uyumak için yatağıma girdim. Rüyamda yine o üç takım elbiseli adamlar vardı. Size onları şöyle anlatayım. üç metre boyunda, yüzleri gözükmeyen, vücutlarından kan damlayan, üstünde simsiyah takım elbise olan birilerini hayal edin. Beni yine incir ağacının yanına getirdiler. Bu kez oradakiler eğlence yapıyordu. Hepsi bana bakıp üzerime doğru yürüyorlardı. Kaçmak istiyordum ama birileri beni tutuyor gibi hareket edemiyordum. Yanıma geldiklerinde hepsi gülüyor, bana fısıldıyorlardı. Korkumdan bayılmıştım. Yine uyandığımda kanter içindeydim. Ben ranzanın üstünde, Mustafa da altta yatıyordu. Uyanıktı. Benim uyandığımı fark edince rüyamda birkaç kişi beni ateşe atıyor. Ben bağırarak yanıyordum. Sizler de etrafımda bana bakarak gülüyordunuz dedi. Çok korkmuştum. Birkaç gün daha böyle devam edince annem olayları anlatmaya karar verdim. Olanları anneme anlatınca annem bana bir dakika bekle dedi ve telefondan birini aradı. Başka odaya geçerek üç dört dakika telefonla konuştuktan sonra yanıma gelip üstünü giyin, hocanın yanına gidiyoruz, sana bir baksın, belki çaresini bulur dedi ve kapıya çıktı. Ben hemen hazırlandım. otuz dakikalık yol gittik. Sonunda hocanın evine gelmiştik. İçeri girdiğimizde hoca hemen konuya girerek anlat dedi. Ben de başımdan geçen bütün olayları anlattım. Daha sonra hoca bana peki o ranzada değil de başka bir yatakta yattığında oluyor mu diye sordu. Hayır dedim. Hoca evinize gidelim bir bakalım dedi. Hocayla beraber eve geldik. Hoca besmele çekip sağ ayakla içeri girdi. Hoca odaya götürdüğümde hoca dua okumaya başladı. Elini ranzanın duvara yaslı bölümüne sürüp çektiğinde besmele çekti. Elinde hayvan yağı gibi bir şey vardı. Hoca bize bunu kimden aldıysanız atın, size domuz yağı büyüsü yapılmış. Bu yatağa kim yatarsa cinler o kişiyi rahat bırakmaz dedi. Daha sonra çantasından üç tane muska çıkarıp odanın köşelerine astı ve benden bu kadar diyerek çıktı. Annemler hocayı geçirdi. Biz de abimle odada durmuş ranzaya bakıyorduk. Annemler odamıza gelince şu ranzayı söküp atalım dediler. O gün ranzayı attık. O günden beridir hiçbir kabus görmüyorum ama o ranzaya kim domuz yağını sürdüyse her gün beddua ediyorum. İkinci hikaye bu kadar arkadaşlar. Üçüncü hikaye başlıyor.
Yozgat'ın Akdağ Madeni ilçesine bağlı Y köyünde yaşayan biriydim. Köyümüz fazla dağılık olmayan bir alan üzerine kurulmuş bir yerdir. altmış yetmiş hanesi vardır. on dokuz yaşıma kadar bu köyde ailecek yaşadık ama daha sonra birkaç sebepten dolayı şehre taşındık. Babamın ailesinin de büyük bir bölümü de köyde kaldığı için akrabalarımız da köyde yaşıyordu. Biz üç kardeşiz. Ben ortancayım. Başımdan geçen olayları anlatmadan önce şunu belirteyim ki ben böyle cinlere falan pek inanmazdım. Bildiklerim sadece duyduklarımdan ibaretti. Ta ki o güne kadar. Bir gün abim amcaoğlu Gökhan abinin evine oturmaya gitti ama Gökhan abinin evi köyün dış tarafında ve evin iki yüz üç yüz metre ilerisinde kurulmuş bir dere, yaklaşık sekiz yüz metre ilerisinde de bir tepe vardır. Biz oraya Killik diyoruz. Gökhan abinin evi de Killik tepesini net olarak görüyordu. Abim gittikten dört saat kadar sonra eve geldi. Yanında Gökhan abi de vardı. Bayağı korkmuş ve panik halindelerdi. Ne olduğunu sorarken abim anlatmaya başladı. Gökhan abin, yengen ve ben oturuyorduk. Gece geç saatlere geldi. Gırgır şamata sohbet ediyorduk. Gökhan'ın ahırından bir ses geldi. İlk başta önemsemeyip oturmaya devam ettik. Sonra saat bire gelirken o ses bir daha geldi ama bu sefer sanki zelzele olur gibi oldu. Bayağı korkmuştuk. Gökhan ile dışarı çıkıp ahıra gittik. Garip diyebileceğim bir şey yoktu ama ahırdaki hayvanların hepsi başlarını Killik tepesinin oraya dönmüş ve oraya kilitlenmiş gibi bakıyorlardı. Ahırdan çıktık. Dışarı çıkar çıkmaz o tepenin orada kocaman bir ateş yanmaya başladı. Ateşin etrafında karartılar vardı ve ateşin etrafında dönüyorlardı. O an irkilmeyle beraber çok korkmuştuk ama Gökhan'la o yanan ateşi çok ama çok merak ettik. Neyin nesi? Orada neler oluyor diye. Tabii ki benim ilk başta aklıma cinlerle ilgili bir şey gelmedi. Köyümüz diğer köylere ve ilçeye yakın olduğu için köye gelen birileri zannettim. Ama köydekilerin dediğine göre o ateş yılın belli bir zamanları yanar ve kaybolurmuş. Orada define olduğunu zannedip birkaç kişi gitme girişiminde bulunmuş. Biri kafayı sıyırmış. Akrabaları onu köyden götürmüş. Diğerleri ise olayı yaşadıktan sonra köyde daha fazla duramamış. İnsanlardan kendini soyutlamış ve geceleri kendi kendine konuşuyorlarmış, geziyorlarmış. Onlar da köyden gitmiş ve bir daha gelmemişler. Diğerleri de yanına bir arkadaşını alıp gitmiş. Daha gelmemiş. Akıbetlerine ne oldu bilinmiyor. Ateşin yanına yaklaştıkça değişik sesler ve değişik silüetli insanlar görülüyormuş. Bir yerden sonra bilinç gidiyormuş ve uyandığında kendini bambaşka bir yerde buluyormuşsun. Akli dengeni kaybediyormuşsun. Bunların hepsini biliyorduk. Sen de biliyorsun. Bunlar o an aklımıza gelmedi maalesef. Biz dereye kadar yaklaştık. Tepenin başında olan ateş birdenbire dibimizde belirdi. Hemen hemen on metre kadar ilerimizdeydi. Bayılacak gibi oldum. Ateşin boyu neredeyse on beş metre büyüklüğündeydi. İçimden bütün duaları okudum ve ateş birdenbire kayboluverdi. Bir baktım bizim köyün ana yolunun orada belirdi. Bu sefer etrafında insansız şeklinde mahlukatlar vardı. Ateşin etrafında dönüp Değişik sesler çıkarıyorlardı. Sanki bizi hiç fark etmiyorlardı ya da umursamıyorlardı. O korkuyla oradan ayrıldık. Cesaretimizi toplayıp traktöre atlayıp buraya geldik işte dedi. Abimin anlattıklarını şaşkınlıkla dinlemiştim. Cinlere, doğaüstü varlıklara inanan biriyimdir ama içimde gene de bir şüphe olmuştu. Bizimkilere gösterin bakalım ateş dedim. Bizimkiler yok falan dese de gidelim, korkulacak bir şey yok. Görmek istiyorum dedim. Peki dediler. Traktöre bindik. Ana yolun oraya gittik. Ateş yükseliyor. Alçalıyor ama hala yanıyordu. Etrafındaki bahsettikleri mahlukatlar ise kaybolmuştu. Ateşi gördüğümde şaşkınlığımı gizleyemedim. Nasıl böyle yoktan şekilde yanabilirdi? Ateşe iyice yaklaştık. Ateş göz açıp kapanıncaya kadar bizden en az bir kilometre uzaklaşmış, karşı tepenin üstünde belirmişti. Birdenbire yolun karşısında siyah gölgeler belirmeye başladı. Dalgalanarak hareket ediyorlardı. O tarafa döndük. Aman yarabbi. on saniye sonra ateş dibimizde belirmiş, etrafında dönen siyah elbiseli insanlar vardı. Bilmediğimiz dilde bir şeyler söylüyorlardı. Sonradan öğrendim ki o dil Aramice diliymiş. Birdenbire durdular ve donup kaldılar ama ateş dumansız şekilde yükselip alçalıyordu. Ben telefonumu açıp videoya almaya başlamıştım. Her şeyi videoya kaydediyordum. İlk defa doğaüstü bir olayla karşı karşıyaydım. Tam o sırada baktığımız yönün ters tarafından uğultu sesi geldi. Kafamızı oraya çevirdik. Bir şey yoktu. Sonra tekrar o ateşe bakmak için kafamızı çevirdik. Her şey saniyeler içinde birdenbire kayboldu. Sanki kabus görüyorduk ama kabustan tek farkı gerçek olarak yaşıyorduk. Hepimiz birden fazla duyguyu yaşıyorduk. Korku filmin içinde gibiydik. Hareket edecek dermanımız kalmamıştı. Yorulmuştuk. Ateş bayağı uzaklaştığından ve artık onu takip edecek halimiz kalmadığından köye dönmeye karar verdik. Traktörle köye dönerken amcaoğlunun eşi aradı. Gökhan abi kabinle olan traktörü sürüyordu. Telefonu bana verdi. Efendim yenge dedim. Gökhan beni dereye çağırıyor. Bana bir şey gösterecekmiş. Aşağıdan bana bakıyor. Eve çıkmıyor. Ama bu benim bildiğim Gökhan değil. Korkmaya başladım dedi. Yengemin anlattıklarını Gökhan abi de az da olsa duyuyordu. Başımızdan aşağı kaynar sular akmıştı. Yengem hamileydi. Sakın ha, sakın yenge, onun peşinden gitme diyerek başımızdan geçen olayları hızlıca anlattım. Seni dereye çağırıyorlar. Seni götürmek istiyorlar. Evin içine gir, kapıyı kilitle. Bizi bekle. Biz geliyoruz dedim. Eve geldik. Gökhan abi eve girip yengemi kontrol etti. Yengem içeride sakin şekilde oturuyordu. Yengem olanları anlattık. Bize dönüp saçmalamayın. Ben daha yeni sizden geliyorum. Sizi aramadım. Sizi kim aradı dedi. Arama kaydına baktım. Gelen aramalarda yengem yoktu ama nasıl olur derken aklıma kaydettiğim video geldi. Videoyu açtığımda ise aman Allah'ım kafayı sıyıracaktım. Videoda biz ve sesimiz var ama onları çektiğim yerde sadece karanlık bir ağaç vardı. Allah Allah. Hayal mi görüyoruz yoksa kafayı mı yiyorduk? Bir oyunun içinde mi izledim ve oturup kendimi toparlamak için kenara çekildim. Dışarıdan neredeyse içeri aydınlatacak ışık geliyordu.
Titreyerek ve korkarak perdeyi sıyırdım. Geldiğimiz yönde büyük bir yangın çıkmıştı. Yaz olduğu için her yer kuru otla doluydu. Köy sakinleri nasıl çıktığını konuşurken itfaiye aradılar. İtfaiye gelene kadar tarlaların çoğu yandı. O yaz kimse doğru düzgün bir şey kazanamadı. Jandarma sordu soruşturdu ama olayın nasıl olduğuna dair hiçbir bulguya rastlanamadı. Bu sır bizde böyle kaldı. Bir sene boyunca kendimizi toparlayamadık. Ara ara yaşadığım travmadan sonra sanki köyün karanlık yerlerinden geçerken onları görür gibi oluyorum. Köyde kaldıkça bol bol dua etmeye başladım. O olaydan sonra muska yazdırdım ve köyde fazla duramadık. Zaten bu olayı sadece dört kişi biliyor. Kimsenin bilmemesi, köydekilere anlatmamak da en hayırlısı. Çünkü insanların ilgisini çekebilir. Bizim başımıza gelenleri yaşayabilirlerdi. Fazla durmadık. Şehre taşındık ama şu an dahi o ateşle ilgili ara ara rüyalar görüyorum. Her şeye rağmen şükrediyoruz ki aklımızı oynatmadık ve sağ salim olaydan kurtulduk. Rabbim bizleri cinlerin şerrinden korusun. Ateşe ne oldu mu diyorsunuz? Arada bir oluyormuş diye duydum. Orada ne olduğunu ancak Allah bilir.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.